26 yaşında tahta oturur oturmaz ordu komutanlarına hazırlık yapın, sefere çıkıyoruz diyor. Belgrad'ın fethi 1521, Sırbistan Belgrad. Ondan sonra adalar, karalar, denizler, dünyanın hakimi olmaya namzet bir insan olarak Sultan Süleyman Han'ı görüyoruz. Şimdi böyle bir adam 32 yaşında dünyanın en kudretli kara kuvvetleri ordusuna hakim olan Habsburg Hanedanı'nın Macaristan ordusunu öğlen namazı ile ikindi namazı arasında 3 saatlik bir zaman diliminde ortadan kaldırıyor.
Ortadan kaldı.
Ve Macar topraklarına, Macaristan ovalarına, Orta Avrupa'ya kadar Osmanlı toprağı yapıyor.
İleride.
32 yaşında tartışmasız dünyanın en büyüğü. Mohaç Meydan Muharebesi'nden gelirken çadırında kalıyor. Boy aynasından kaftanını giyerken bir an aynadan kendisini görüyor. Egolu görüyor kendisini. Başını iki elinin arasına alıyor. Allah'ım ben ne yaptım? Bu övünç sana mahsustur, bana değil diyor. Çadırının önüne bir mezar kazdırıyor. 3-4 gün mezarda yatıyor.